Selam dostum, yeniden hoş geldin. Bir video serisi yapalım. E, bu video serisi F L Studio'da derslerini içersin. E, hadi başlayalım. Burası F L Studio'yu açtığımızda karşımıza gelecek ekran. E, şimdi bu ekranla ilgili bazı düzenlemeler yapmamız gerekiyor. İlk kurulumdaki ekran da hoşunuza gidebilir. Tabii ki oradaki haliyle de kullanabilirsiniz. Ama ben e, hiçbir V S T'nin ve hiçbir enstrümanın kanallarda olmamasını tercih ediyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Hadi birlikte bir bakalım. Options'tan File Settings ya da şöyle de bir e, durum var. Options'tan herhangi bir menüyü açıp şu sistemle ilgili olan herhangi bir menüyü açarsanız bütün menüler arasında yine gezme imkanınız var. Ya gördüğünüz gibi Audio Settings, General Settings, File Settings, temalar, Project gibi bütün sekmeler arasında gezebiliyorsunuz yine. Başlangıç projenizin nasıl olacağını seçmek için sizin General'a tıklamanız gerekiyor. İsterseniz burada kendinize bir template oluşturup bu template'i de başlangıçta seçebilirsiniz dediğim gibi. Burada bu General sekmesinin altında sistem dil seçenekleri ve envai çeşit ayar mevcut. Burada aşağı indiğinizde tam olarak bu kısımda Default Template Startup Project şeklinde seçenekler var. Ben burada Empty Project seçiyorum. Veya istersem son kullanılan ya da üzerinde çalıştığım son projeyi aç açtırabilirim. Veya kendime bir default template seçip bu default template üzerinden de devam edebilirim. Ama ben boş bir sistem istiyorum. Herhangi bir template ile başlamak istemiyorum. F L Studio'ya başlarken ilk yapmamız gereken şey bence bu. Kendi template'imizi oluşturmamız veya hiçbir template ile başlamayıp sıfırdan kendi kafamıza göre, kendi canımızın istediği şekle göre dizayn etmek, müziği dizayn etmek. Şimdi burası bizim channel rack'imiz. Kick, melodi, W A V dosyaları, her şey buraya atılıyor, tamam mı? Her şey burası üzerinden yürüyor. Melodi ve drum yazmanın envai çeşit yolu var F L Studio'da. Bunları diğer partlarda göstereceğim. Her şeyi bu parta sıkıştırmayacağım. Kısa bir şey olsun. Kafanız karışmasın. Burası bizim mikserimiz, tamam mı? Buraya attığımız her V S T veya audio için herhangi bir kanalı işaretlememiz gerekiyor. Pinklememiz lazım. Örnek vereceğim. Bu mesela şu anda mikserin birinci kanalında ses üretiyor. Burada yaptığımız herhangi bir efekt direkt buna etki edecektir. Bu bu anlama gelir.
Ses açıp kısma işlemleri burada yapılıyor. Ses ayarlarını ve kanal ayarlarını buradan yapmıyorum. E, isterseniz bu kısımdan da yapabilirsiniz. Bu kısım bizim ses kütüphanemiz. Ses kütüphanemiz derken kendi drumlarımızı, kendi perküsyon kitlerimizi tuttuğumuz bölge. İsterseniz V S T'leri buradan da çalıştırabiliyorsunuz. Yani V S T'leri buradan da sürükleyip buraya atabiliyorsunuz veya buradaki artı işaretine tıklayarak da V S T'lerimizi Channel Rack'imize ekleyebiliyorsunuz. Tamam mı? F L Studio sanıyorum yirminci versiyonuyla çok güzel bir özellik getirdi. yirmi ya da yirmi bir de olabilir. Ben, e, çok bu tip şeylere takılmıyorum. Ama güzel bir özellik benim için. Burada start sesler var. Bu seslerde sevdiğimiz, birçok zaman kullanacağımız veya proje içerisinde favorilerimizi buraya ekliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz onu göstereyim sizlere. Drums örnek vereceğim. Kendi drum kitlerimden bir tanesine audio, e, track diyor. Hemen bakıyorum. Bak buraya geldi mesela. Bu, bu, bu gerçekten güzel bir şey. E, gerçekten güzel bir özellik. Kullanmak lazım bunu. Tıkladığımızda sesimizi alıyoruz. Burada kendi ses dosyalarımızı, kendi bankalarımızı favoriler şeklinde, e, ekleyebiliyoruz. Bunu çıkartalım şimdi. F L Studio arayüzü ile ilgili eğitimimiz bu kadardı. Bir sonraki eğitimde bu arayüzlerin kullanımı ile ilgili bilgi vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Eğitimler sürekli olarak devam edecektir. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.